Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol T V'de ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet, Türkiye seçim sattığına girdi sevgili seyirciler. Seçimin ekonomiye yansımaları bizi ilgilendiriyor. Bu konuda görüşleri ekranlarınıza getireceğiz bültenimizin hemen başında. Seçim süreci iş dünyasını nasıl etkiler? Evet, bu soruyu Denizli Tekstil ve Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Mukaddes Başkaya sorduk.
Seçim sürecine girdik. Bu bizim için zorlu bir süreç olacak açıkçası. Seçim süreci bizi nasıl etkiler? Tabii ki seçim, sonuçta seçim öncesinde mutlaka destekler artırılacaktır. Onları öngörüyoruz zaten, hani her gün işte şimdi E Y T, işte asgari ücretteki artış, belki de kredilerde bir rahatlama olacak. Çünkü şu anda buna e, finansmana ulaşım çok zor. Bunlarda da bir rahatlama olacağını düşünüyoruz. İşte K G F, Exim Bank, işte İhracat Geliştirme Fonu, bunların destekleri olacak ama hangi firmalar nasıl ulaşacak, kim ulaşabilecek onları daha bilmiyoruz. Mutlaka seçim öncesinde bir rahatlama olacak. Ama kur politikasındaki e, durum, yani şu an çünkü kurda izlenen politika da bize destek olmuyor. E, Bizim şu anda e, enflasyonumuz zaten yüzde yüzlere, yüzde yüzlerdeyken e, kurun artışı yok. Dolayısıyla bizim için çok önemli e, fiyat e, yapabilmemiz ve rekabet edebilmemiz anlamında bu bizim için çok önemli. Ama seçim öncesi baskılanan kur politikası var. Onun e, tekrar işte seçim sonrası nasıl bir e, hal alacağını da bilmiyoruz. Yani seçim sonrası da öncesi de bizler için iki bin yirmi üç gerçekten e, bütün dünyadaki gelişmelere, kendi içimizdeki e, seçim gerçeğimizle zorlayacak bir yıl olacak. E, çünkü e, taleplerdeki artış da, e, yani talepler de belki de ikinci yarıdan sonra e, bizim de işte belki dövizde bir artış olursa, e, seçim sonrası tabii ki daha bir belki de rahatlama ve güven ortamı oluşmaya başlarsa, e, bizdeki duruma bağlı olaraktan belki ikinci yarı yılda bir e, düzelme <laughs> öngörebiliriz ama ilk altı ay bizler için birazcık e, sıkıntılı geçeceğe benziyor.
Sevgili seyirciler, önceki dönem Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı ve şimdilerde Modeko Tekstil Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapan Süleyman Kocasert, on dört Mayıs'ta yapılması beklenen genel seçimler öncesi seçim ekonomisinin artı ve eksilerini Metropol T V'ye anlattı.
Gerek kredi garanti fonuyla, gerek devlet bankalarıyla, gerekse bir takım Exim Bank gibi kuruluşlarla, ihracatı geliştirme A Ş gibi kuruluşlarla piyasalar fonlanacaktır. Daha uygun maliyetlerle ev kredileri, otomobil kredileri gündeme gelecektir. İşte bazı enerji fiyatlarında indirim gündeme gelecektir. Kaynaklara ulaşım kolaylaştırılacaktır. Konulan bir takım düzenleme ve sınırlamalarda gevşemeler olacaktır.
Bunlar gayet normal, gayet doğal. Zaten bir kısmını yaşadık bile, bir kısmını da muhtemelen çok yakın bir gelecekte yaşayacağız. Bunlarda, bunlara bağlı olarak piyasada bir rahatlama olur mu? Mutlaka olur. Piyasada bir hareketlenme olur mu? Bu da mutlaka olur. Ama dediğim gibi dünya genelinde yüksek enflasyon baskısı devam ederken, çok yakın bir coğrafyamızda Rusya, Ukrayna savaşı devam ederken, dünyadaki birçok merkez bankası ve hükümet sıkı para politikalarını devam ettirirken bu ve benzeri atılan adımlarla elde edilecek olan rahatlamalar geçici olur. Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki seçimden sonra hangi hükümet göreve gelirse gelsin, ülke olarak, toplum <laughs> olarak, millet olarak ciddi bir acı reçete bizi bekliyor. Çünkü bu harcanacak olan kaynakların tam olarak karşılığı var mı? Bu kaynaklar farklı yerlerde, farklı şekillerde değerlendirilebilir mi, bilir miydi? Bunların hepsi birer tartışma konusu. Ama e, muhtemelen seçim sonrası faizlerde, döviz kurunda bir takım dalgalanmalar olacaktır. Ya da arz talep dengesinde bir takım sarsılmalar olacaktır. Bunlar da seçim ekonomisinin sonuçlu olarak, bir faturası olarak veya bir acı reçete olarak karşımıza çıkacaktır. Bunların hiçbiri sürpriz ya da beklenmedik gelişmeler değil.
Funika Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Kemal Sözkesen, Metropol T V'ye iki bin yirmi üç beklentilerini açıklarken Denizli İş Dünyası ve tekstil sektörünün son durumunu da değerlendirdi.
iki bin yirmi üç zor başladı sanayici açısından ve ihracatçı açısından. Çünkü siparişlerde bu Avrupa ve Amerika'daki ekonomik daralma nedeniyle bir azalma var. Türkiye ihracata dayalı büyüyen bir ülke. Bundan dolayı ihracat siparişleri bizim için çok çok önemli. Hem Denizli için hem Türkiye için. Şu anda baktığımız zaman geçtiğimiz hafta söylediğiniz gibi Heim Tekstil Fuarı'nda özellikle Denizli tekstil ihracatçıları hemen hemen bekledikleri yoğunluğu gördüler. Ama orada gittiklerinde en büyük, önemli, dikkat çekici faktör, geçmişte yüzde on, on beş, yirmi civarında olan fiyat farklarının şu anda Türkiye ve Uzak Doğu ülkeleri arasında yüzde otuz kırklara çıkmış olduğu. Tabii bu kadar büyük fiyat farkı olunca da müşterilerimiz Türkiye'den almak yerine Uzak Doğu ülkelerinden, diğer rakip ülkelerden ürünlerini tedarik etmeyi tercih etmeleri gayet normal. Tabii buradaki en büyük sebep e, maliyetlerimizdeki çok ciddi artış. Sanayicinin şu anda üzerinde çok ciddi bir yük var. Bunun mutlaka devlet tarafından desteklenmesi, sanayici ekstra teşvikler uygulanması gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi üretim olmadan hiçbir ülke kalkınamaz ve gelişemez. Ondan katma değerli ihracat için, katma değerli üretim için mutlaka devlet desteği ve şu anda politik olarak öncelik verilmesi şart.
Değirmenci Grup İcra Kurulu üyesi Doğan Değirmenci, Heim Tekstil Fuarı'nı değerlendirdi ve neden fiyat tutturma ve rekabet gücünü kaybettiklerini açıkladı.
Türkiye'de bir geçen geçtiğimiz sene bir maliyet enflasyonu vardı. Üzerine bir talep enflasyonu gelince bizim artık fiyatları tutturmamız ve rekabetçi koşullarımız zorlaştı. Almanya'da da bunu gördük. Pakistanların standları full doluyken Türklerin standlarında artık fiyat politikalarını tekrar revize edilmesi gerekiyor. Yani bunlardan da en başta gelen, hep söylüyorum, sektörel teşvik üretim modeline doğru kilogram ihracat oranına göre sektörel teşvik olmazsa olmazımız. Şu anda bu resesyon olaylarına da fazla girmek istemiyorum çünkü buna da inanmıyorum. Bizi sonuç olarak maliyetlerimizle ilgili sıkıntılar yaşanıyor. E, Türkiye'de Türkiye modeli dediğimiz ihracata dayalı üretim modelinde ne kadar başarılıyız, o bir soru işareti. Bu konuda da düşüncelerini merak ediyoruz konuşmacıların.
Denizli firma elektrikli araçlar için bakın ne yapacak? C M K Kablo Yönetim Kurulu üyesi Emine Özlem Çarkıt firma olarak elektrikli araçlar için yeni bir kablo yapacaklarını ve Ar Ge çalışmalarını sürdüğünü söyledi.
Elektrikli araçların biliyoruz ki hani şu anda yoğunluğu çok fazla değil. Fakat bunun temel nedeni araştırmalara göre istasyon sayısının çok az olmasından dolayı. Fakat şu anda herkes hani lisansını birçok firma aldı ve bunları belli bir zamana kadar, çok kısa bir zamanda belli bir yüzdesini tamamlamak zorundalar. Bu yüzden önümüzdeki dönemlerde birçok yerde istasyon görebileceğiz. Bununla ilgili de diğer bir ihtiyaç olan arabayla şarj istasyonu arasındaki bağlantıyı sağlayan kablolar. Ucunda bir tabanca bulunuyor ve kablosu bulunuyor. Bunları edindiğim bilgilere ve dışarıda fuarlarda gördüğüm kadarıyla yerli bir üretici yok bununla ilgili. Genelde özellikle de Çin'den temin ediliyor. Tabancası ve kablosu da farklı markalarda oluyor. Bunlar bir araya getirilip kullanıcılara ulaştırılıyor ve yine edindiğim bilgilere göre de bunların kullanım ömürleri açıkçası ne kadar sağlam olsa da kullanım şartlarından dolayı üzerinden araba geçebilir, motosiklet geçebilir. Hasara uğrayıp tekrardan temin edilme gereksinimi duyuluyor. Biz de bununla ilgili çalışmalarımızı iki bin yirmi ikinin başından beri başlattık. Belli bir yere kadar geldik. Yalıtkan dediğimiz malzemeyi maalesef ki yerli üreticilerden temin edemediğimiz için hani yurt dışından temin edip e, üretimini gerçekleştiriyoruz. Yani yağ dayanımı olan, mukavemet, me- mekanik özelliklerinin çok yüksek olduğu, aynı zamanda uzun süre güneş ışınlarına maruz kalsa da yine de renk solma gibi problemler gözlemlemeyeceğimiz bir kablo olacak. Bu kablonun da iki bin yirmi üçün ortasında lansmanını yapıp çıkartıp Kasım ayındaki fuarımızda da son kullanıcılara tabancasıyla birlikte en son kullanılabilecekleri şekliyle sunmayı hedefliyoruz. Bu konuda yerli bir üretici yok. Sertifikasını onaylamış herhangi bir kablo üreticisi yok. Yani bu konuda Çin'den ve Avrupa'dan çok geride geliyoruz. Fakat hani Avrupa'da çok ileride değil bu konuda aslında. O yüzden hani e, yatırımı olan kablocular mevcut. İleride de önümüzdeki senelerde kablonun daha katma değerli, kablo sektöründe daha katma değerli ürünlerinde satışı olduğunu gözlemleyeceğiz.
Sevgili seyirciler, Denizli Büyükşehir Belediyesi bünyesinde eğitim veren Sosyal Etkinlik Merkezi öğrencilerine sömestr tatilini verimli bir şekilde geçirebilmeleri için eğitici ve eğlenceli içerikler dolu kaynak kitaplar hediye edildi. Sevgili seyirciler, kaliteli, güvenli ve güler yüzlü ulaşım için eğitim çalışmaları sürdüren Denizli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım A Ş, sürücülere yönelik omurga sağlığı eğitimi düzenledi.
Hem de ilgili bölümle, fizik tedavi bölümü doğru mu? Ve ilgili çalışmaları yaparak arkadaşımız birebir sizinle ilgilendi. Ya arkadaşımıza her şeyi sorabilirsiniz yani insan, çünkü bizim işimiz uzun saatler oturarak Denizli'deki o stres altındaki yolcumuzu taşımak. E böyle taşırken de tabii bir taraftan da araç kullanıyoruz. E, vücudumuzdaki, ellerimizdeki, kollarımızdaki, bacaklarımızdaki oturuş tarzımızdan tutun da kasılmalar veya farklı rahatsızlıklar olabiliyor bazen. O anlamda otobüs, otobüsün içerisindeki koltukla ilgili bölümde siz çok rahat bir şekilde yolcumuzu taşıyasınız diye veya sağlıklı bir şekilde taşıyasınız diye arkadaşlarımızla çalışma yaptık. Belki bazen koltukların uygun olan yerlerine farklı e, aparatlar alarak iş yaptığımız bir meslek, bak bunu hep baştan beri söylüyorum.
Temel vücut bilgisi, doğru postür, duruş, omurgadaki problemler, şoförlerdeki omurga problemleri, sağlıklı omurga nasıl olmalı, dikkat edilmesi gerekenler ve omurga sağlığı için egzersizlerle bitireceğim. Bu kanalın içerisinde medulla spinalis dediğimiz omurilik geçiyor. Her omur seviyesinde sinir kökleri taşımaktadır. Omurganın hareketi, omurga kemiklerine, omurlar arasındaki disklere, omurga arasındaki eklem hareketlerine ve bu hareketleri de gerçekleştiren kasların çalışmasına bağlı. Seviyesinde düz bir zincir şekilde uzanmakta. Gövdemizi öne doğru alıyoruz. Yine kalça kaslarımızı esnetiyoruz.
Daha sonra ise ellerimizi ensede birleştirerek iki kürek kemiğimizi birbirine doğru yaklaştırarak esnetmeyi sağlıyoruz.
Sevgili seyirciler, Uluslararası Ekonomi ve Proje Ödülleri'nde tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliğiyle Çardak Belediyesi tarafından başlatılan lavanta yağı üretim projesi yılın en başarılı belediye tarımsal üretim projesi ödülüne layık görüldü.
Bu bizim almış olduğumuz ödül Uluslararası Ekonomi ve Proje Ödülleri'ni İstanbul'da büyük bir coşkulu katılımla ödülümüzü aldık. Yılın en büyük başarılı belediye tarımsal üretim projesi kapsamında bu ödülümüzü tüm ilçe çiftçilerimiz adına aldık. Bunun dışında bu bizim iki yıl önce başlattığımız tıbbi aromatik ürün yetiştiriciliği lavanta dikimi projesi kapsamında geçen yıl lavanta yağını çıkarmak için distilasyon ünitesini kurduk. Ve bunu çiftçilerimize ilk defa bu sene verimli bir şekilde lava, ürettiğimiz lavantaların yağını çıkararak çiftçilerimize katma değerli bir ürün sağladık. Ve bu şekilde çiftçilerimize daha büyük bir ekonomik girdi sağladık. Bu, bu, bu bağlamda İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Ekonomi ve Proje Ödülleri'nde yılın en başarılı belediye tarımsal üretim projesine layık görüldük. Ve ben burada emeği geçen başta çiftçilerimiz olmak üzere ve bizler hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Kaymakamımız Ökkeş Furkan Karakurt Bey'e ve çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İlçemizin adını orada duyurmak, ilçemizin güzelliklerini orada sergilemek büyük bir onurdu bizim için. Ve bu bağlamda güzel bir proje oldu ve ödülümüzü de aldık. İnşallah bundan sonraki projelerimizde de her sene ödüllerimizi katlayarak, alarak e, devam edeceğiz.
Metropol T V'de ana haber bülteninin sonuna geldik sevgili seyirciler. Metropol T V yayınlarını daha iyi izleyebilmeniz için cep telefonlarından uygulamamızı indirmeyi unutmayın diyoruz ve hoşça kalın, mutlu kalın.